Çift açı çekiyoruz ama bu kayda girmedik. Evet, ekranları karşısındaki izleyicilerimiz ve stüdyoya gelemeyen misafirlerimiz. Sizlere biraz biraz olsun böyle neşe getirmek için programımızı ben de kendi evimde çekmeye karar verdim. Değerli misafirler, karşınızda Tolga Ülken, namı diğer bıyıklı, WhatsApp ihbar hattımızla ilgili kendisine bağlandık.
17 gün yattım, şiir yazdım kendime.
Yılmaz Erdoğan şiiri gibisin, yemin ederim abi.
Işıklar mışıklar döşedik, telefon çekecek diye helak olduk vallahi.
Abi elimizden geleni yapıyoruz vallahi ya. Yani bugün EYS tam bir ev yapımı şov tadında olacak. Aldığımız son duyumlara göre karnı doymuş sırtı pekmiş Kuzey Yenenler geliyor. Kuzu, anne mi diyorsun baba mı? İleride ne olmak istiyorsun? Kuzey bir şey söyleyeceğim sana, iltifat ediyorum. Kuzu. Sizlere böyle eğlenceli bir şeyler çekelim dedik.